Evet sevgili izleyiciler, Çetin Emeç halı sahasından herkese mutlu akşamlar. Sevgili izleyiciler, bir tarafta Ankaraöcü takımı, diğer tarafta Bom Spor takımı bugün karşı karşıya geliyor. İki ezeli rakip, aynı zamanda iki ezeli dost takım. Bugün mücadeleye başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Ayhan topla buluşan isim. Musab tek toplar. Sol tarafta Ercan Şenkal. Hakemin formasıyla kendi takım arkadaşını karıştırdı. Bir şut kaleye, avuta çıkıyor top. Mehmet Yılmaz. Tek toplar. Burak şimdi Oğuzhan'la oynadı. Kars'ın göz bebeği Oğuzhan. Şimdi Ayhan sağ taraftan topla birlikte rakip alana kadar geçti. İyi bir dribling. Orada bir müdahale, faul. Arkadan yapılan bir müdahale var. Tehlikeli bir nokta. Hakem şimdi işaretini verecek. Ayhan. Topun başında verdi pasını. Bir şut kaleye, avuta çıkıyor top. Musab. Sıyrıldı rakiplerinden. Musab vurdu, gol! Perdeyi açan isim Musab. Harika bir gol. Bir şut! Savunmanın arkasına iyi saktı Can Talay. Yine fırsatçılığını konuşturuyor. 2-0 oldu durum. Golcü gollerine devam ediyor. Şimdi Serkan topla buluşan isim. Bom Spor 2-0 geride sevgili izleyiciler. Golcü Can Talay. Farkı 2'ye çıkartan gol atan isim.
Olsun oğlum, olsun, olsun, olsun. Bravo. Emre ortayla bak, ortayla koçum, ortayla.
Oğuzhan. Kaptırdı orada, Serkan girdi oraya, bir şut. Top ağlara gidiyor, gol. Farkı 1'e indiren gol. Gecikmedi sevgili izleyiciler. Golün ismi Serkan.
Aferin sana Ercan be.
Ayhan'ın vuruşu avuta çıkıyor top. Orada Emre kayarak müdahale etmeye çalıştı. Serkan sıyrıldı. Serkan verdi pasını. Burak bunu vurursa atar dedim ama kaçırdı. Serkan iyi taşıdı topu oraya ama Burak son vuruş yapamıyor. Ercan sıyrıldı şimdi. Verdi pasını. Ayhan. Ayhan gidiyor. Ayhan baktı arkadaşlarına. Ayhan sıyrıldı. Ayhan vurdu. Üstten dışarı çıkıyor top. Kalecinin bir müdahalesi var. Korner. Şimdi sol taraftan köşe vuruşunu kullanacak. Musab topun başında. Emre İslam'la oynadı. Emre vurur oradan. Emre vurdu. Üstten dışarı çıkıyor top. Orada Serkan'a bir temas var. Kornere çıkıyor top. Şimdi sağ taraftan Ayhan bir orta. Savunmada Serkan karşılıyor. Emre İslam. Uzun bir top. Ceza alanının ön tarafında Sezer karşılıyor topu. Şimdi sol tarafta Musab. Ankara Gücü atağını izliyoruz. Musab çok süratli bir oyuncu ama orada etkili olamadı. Ercan Şankal sağ tarafa gönderdi pasını, orada Ayhan topla buluşan isim, çizgiye kadar indi Ayhan. İçeriye yerden bir orta, ön direkte Can Talay. Müdahale etti dedi hakem, avuta çıkıyor top. Şimdi köşe vuruşunu kullandı. Arka direğe doğru bir orta. Savunma kafayla karşılıyor Can Talay. Can.
Aferin oğlum, olsun. Abi. Emre yardıma.
Can Talay şimdi topla buluştu. Can içeriye doldurdu. Savunma karşılıyor o bölgede. Savunmada riskli paslaşmalar. Sezer. Ve karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Ankara Gücü takımı 2, Bomspor 1. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Evet sevgili izleyiciler, Ankara Gücü Bomspor karşılaşmasından tekrar sizlerle beraberiz. İkinci yarı için düdüğünü çaldı hakem ve karşılaşma tekrar başlıyor. Şimdi Muhammed.
Önde baskı yapıyor Ankaragücü takımı. Hayır.
Gösteriyorum, dur.
Abi göstermemiz lazım. Hadi hadi hareketli, hadi pas iste. Git terse git. Terse gidin. Pas iste, boşa bak.
Şimdi Serkan vurdu, Mehmet Navruz harika çıkartıyor. İki güzel hareket. Mehmet gole izin vermedi. Can maçın kurtarışını seçti sevgili izleyiciler.
Formaya bak. Formaya bak herkes.
Şimdi Can Talay gidiyor. Can.
Can hemen. Arka bırak. Yapma.
Şimdi Ayhan içeriye doğru girdi, verdi pasını Can Talay. Can Talay 3-1 yaptı durumu. Ankaragücü takımı ikinci yarıya golle başlıyor, dakika 27. Golün ismi Star Can Talay. Yanlışlıkla maç bitti yaptım. Giriş yapamıyorum.
Aferin size, aferin size. Vur. Vur.
Ayhan harika vurdu. Savunmanın müdahalesi, korner. Ayhan şimdi gitti. Ayhan vurdu. Kaleci çıkartıyor, korner. Serkan şimdi topla birlikte gidiyor. Serkan içeri doldurdu, kaleci Mehmet Navruz. Oğuzhan. Oğuzhan vurdu. Savunmadan dönüyor top. Şimdi Can. Mehmet'le oynadı. Oğuzhan vuruyor. Avuta çıktı top. Can Talay. Şimdi Mehmet sağ tarafa gönderdi. Topla buluşan isim Serkan. Muhammed. Bomspor hazırlık pasları yapıyor kendi yarı sahasında.
Mehmet, Burak. Hatalı bir pas. Sektirdi şimdi. Sezer kaleciyle karşı karşıya. Sezer dışarıya çıkacak mı Sezer? Mehmet Davruz'un yanından bıraktı. Bir şut, avuta çıkıyor top. Şimdi Can sıyrıldı. Can vurdu. Kalecinin teması korner. Şimdi sağ taraftan köşe vuruşu kullanılacak sevgili izleyiciler. Pasını aktardı Musab. Bir şut İslam'dan. Emre İslam'dan ama avuta çıkıyor top. Oğuzhan pasını verdi. Şimdi hatalı bir pas. Musab girdi orada araya. Avuta çıkıyor top. Şimdi Ayhan. Köşe vuruşunu kullanacak isim. Ayhan baktı arkadaşlarına. Verdi pasını Emre İslam. Vurur oradan. Emre vurdu. Çatıla giden topu kaleci çıkartıyor korner. Şimdi Muhammed. Muhammed şimdi çekti topu. Sol tarafa gönderdi pasını orada. Sezer topla buluşan isim. Bomspor için karşı atak şansı. Sol tarafta Burak yetişti topa. Pasını da aktardı. Şimdi verdi pasını kaleciyle karşı karşıya Oğuzhan topu alarak gidiyor, gol. Karambolde Emre'ye çarpan topu alanla buluşuyor. 3-2 oldu durum sevgili izleyiciler. Oğuzhan Yılmazel verdi şimdi pasını. Orada Mehmet. Sağ tarafa gönderiyor. Şimdi içeri doğru bir orada ters bir kafa vuruşu, kalecide kalıyor top. Mehmet. Kaleci orada. Hiç telaş yapmadı. Uzaklaştırıyor hemen. Şimdi sağ taraftan bir orta. Musab bir rövaşata. Avuta çıkıyor top. Can sıyrıldı rakibinden. Can çizgiye kadar indi. Kalecinin müdahalesi korner. Ercan şimdi pasını verdi. Ayhan. Ayhan vurdu. Az farkla dışarı çıkıyor top. Maçta artık son 2 dakika sevgili izleyiciler. Can verdi şimdi pasını. Serkan. Mehmet de oynadı. Emre'nin müdahalesi faul. Hakem sarı kartıyla geliyor o bölgeye. Emre de sarı kartı gören isimlerden bir tanesi.
Hakem şimdi 2 dakikalık ilave süreyi gösterdi sevgili izleyiciler. Maçta artık en az son 2 dakika. Oğuzhan içeriye doldurdu, Mehmet'te kalıyor top. 3-2 Ankaraöcü takımın üstünlüğü var sevgili izleyiciler. Bir gol her şeyi değiştirir her iki taraf için de. Şimdi pasını verdi Musab. Musab vurdu. Kaleciden harika bir kurtarış. Ercan. Ercan. Şimdi topla birlikte gidiyor Ercan. Savunma girdi oradan. Erken pozisyon devam ettiriyor. Emre İslam. Oğuzhan.
Sakın, sakın, sakın.
Oğuzhan devam etti. Oğuzhan vurdu. Kaleci Mehmet Navruz. Savunmanın müdahalesi. Hakem faulü verdi orada. Ve karşılaşmanın son düdüğü geldi sevgili izleyiciler. Ankaraöcü takımı bu zorlu karşılaşmadan da 3-2 galip ayrılarak yoluna kayıpsız devam ediyor.